Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün sizlerle 2 günlük bir vlog çekeceğiz. Şimdi hazırlanmaya başlıyorum çünkü dershaneye gitmem lazım. Şimdi ders programıma bakıyorum. Bugünün programı bu. Kimya, mat 2 ve biyoloji. Mat 2 ne oluyor bilmiyorum. Galiba mat 2 bizim 11 matematiği. Evet öyle. Bir de biyoloji, kimya, matematik, biyoloji. Şimdi föylerimi hazırlayacağım. Şimdi trigonometrinin ilk 6 fasikülünü alıyorum. Fizik için de ilk 5 föyü aldım. Ve biyoloji için de ilk 6 föyü aldım. Şimdi bunları bu şeffaf dosyama koyacağım. Şimdi şöyle bir tane küçük çantanın içine postitlerimi ve makyaj malzemelerimi koydum. Şöyle bunu kapatacağım. Kalemliğim de böyle. İçine böyle koydum birazcık kalem falan. Orada gösteririm belki. Şimdi şurada tabletimi şarja taktım. O şarj olurken makyajımı yapacağız. Makyaj çantamı çıkardım. Birkaç ürün daha var. Şimdi makyajıma başlıyoruz. Şöyle bir göstereyim üstten.
Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben makyaj yapmayı çok severim ve burada da abartmışım. Beni bıraksanız bir 20-25 dakika makyaj videosu çekebilirim sadece. Makyajdan sıkılanlar veya sevmeyenler için atlamanız gereken dakikayı alt kısma yazacağım. Umarım sizi burada çok sıkmamışımdır.
Şimdi ben bu taşı dağıttım ama birazcık doldu. Çok hafif doluyor bu arada. Onu düzelteceğim çünkü şimdi pudraya geçeceğiz. Ben Beaulis'in bu pudrasını kullanıyorum. Transparan pudrası. Pembe olan transparan böyle hafif ten rengi işte. Bunu kullanıyorum ve onu şöyle. Oldu mu? Bakayım. Bence oldu ya. Tamam, oldu. Ben burada görmüş olabilirsiniz. Pardon. Ama çekebileceğim başka bir şey yok makyaj videosu ve buraya çekince de burası birazcık sıkıntı oluyor. Şimdi allık olarak iki ürünüm var. Pastelin bu romantik rengi sanırsam. Kırmızı rengi. Bir de MAC'in bu Pink Blush aynı ama ben daha kırmızı bir şey istediğim için bunu seçtim. Bunun pigmenti daha çok doğal duruyor ama ben biraz daha allık allık bir görüntü olsun istiyorum. O yüzden şimdi bunu süreceğim. Benim fırçam yok. Şu an daha iyi çekiyor arka kamera. Böyle.
Fark ediyorsa. Evet, evde kahve kalmamış. Ben de Türk kahvesiyle soğuk kahve yapmaya çalıştım. Tadı güzeldi, kötü değildi. Umarım mideme bir şey olmaz. Dokunmaz falan. Şimdi kombinimi göstereceğim. Şimdi daha önemli bir sorunumuz var. O da benim bugün ne giyeceğim. Aslında aklımda birkaç bir şey vardı ama şöyle bakıyorum ve onları burada ne hikmetse göremiyorum. Neyse, bulacağız şimdi kıyafet. Ben kombinimi göstereceğim birazdan. Şimdi kombinimi gösteriyorum. Üstüme böyle bir tane lacivert bir tişört giyeceğim. Bunu Zara'dan almıştım. Vücudu saranlardan böyle. Bir de böyle bir tane gri bir eşofman altı giyeceğim. Normal bir eşofman altı. İkisi de SB'den bu arada. Şimdi bunları giyeceğim. Şimdi ben giydim. Böyle boyum da yetmiyor göstermek. Böyle oldu. Böyle bir şey oldu işte. Ve body'mi sıkacağım. Victoria's Secret Rush sıkmaya karar verdim. Çok güzel bir koku. Ben bunun kokusuna bayılıyorum. Neyse. Sıktım ve 10 dakikam var. Çantamı hazırlayıp çıkmam lazım. Çantamı göstereyim. Şu an açık da ben şunu kapayım. Bir dakika. Evet. Çanta için böyle bir tane Longchamp'im var. Bunu kullanıyorum. Şimdi bunu hazırlayalım. Şurada benim eşyalarım. O yüzden dur bakalım, yakınlaştırabilir miyim? Yakınlaştıramıyorum şu an. Olsun, oradan görüp izleyin. <laughs> Yani editte belki yakınlaştırırım o kısmı. Şimdi içine koyacağım. Şunu koyuyorum. Bunun içinde ders föylerim var. Az önce hazırladık. Sonra içine tabletimi koyuyorum. Oradan not tutuyorum çünkü. Föy aldığım için yanıma mecburen kalemimi koyuyorum. Bu içinde post-it ve biraz makyaj var. Şu küçük çantayı koyuyorum. Cüzdanımı koyuyorum. Sonra aynamı koyuyorum. Küçük gözüne. Su koyacağım. Su. Suyum yok şu an burada. Su alıp koyacağım. Neyse. Şurada birkaç şeyim kalmış. Bir tane İSAM kartımı koyuyorum. Bir tane pet koyuyorum ve anahtarımı koyuyorum. Bir de not defteri. Şimdi bunları yerleştireyim içine hemen. Şöyle.
Böyle. Ve şimdi bunu kapatalım. Suyu da ayarlarım şimdi hemen. Susuz gitmem yani, merak etmeyin. Böyle. Böyle oldu ya. Böyle çok da şey durmadı. Böyle bence güzel durdu. Bakın şimdi aynada göstereyim size. Bakın böyle. Çantam. Böyle gayet güzel duruyor. Burası böyle biraz çıkık duruyor ama yapacak bir şey yok öyle. Neyse şimdi ben hazırlandım ve çıkacağım. Dershanede o zaman devam ederim. Görüşürüz. Evet hocam.
Evet, buyur güzel kızım. Cümlenin ögelerini bul bakalım.
Dün beni yolda görünce sevindi. Sevindi yüklem.
Aferin güzel kızıma. Sevindi yüklem.
Kim sevindi? O sevindi.
Sevinen kim? O. Aferin. Ne zaman sorusunu sor.
Ne zaman sevindi? Dün.
Şimdi burada şöyle bir karışıklık olabiliyor. Bu sevinen kişi o dün mü sevinmiş yoksa dün beni yolda görünce mi sevinmiş?
Dün beni yolda görünce.
Heh, işte o zaman bölmüyoruz bak. Dün beni yolda görünce sevinmiş. O zaman zarf tümleci ne zaman sorusunu sorduk değil mi? Aferin. Devam edelim güzel kızım.
Hocam çıktı yüklem.
Çıktı yüklem.
Siz TYT AYT değilsiniz sanırım. Sizin kitabınız
Şimdiki dershaneden çıktım. Gittim. 9'lara biraz cici bebe aldım çünkü canları çok çekmiş galiba. Yapılmışlardı itiraf sayfasında. Neyse 3-4-5 geometri almaya kırtasiyeye gidiyoruz da. Evet, şimdi ben bir tık uyuyakaldım. Gitmişken birkaç kitap aldım çünkü. Bir de dedim işte o 9'lar cici bebe etmemiş herhalde. Pakette cici bebe aldım. Neyse annem şimdi tatlı matlı verdi ama şu an size aldığım kitapları göstereceğim ve biraz ders çalışacağız. Şu an saat 11.36. Tamam, şimdi kitaplarımı gösteriyorum. Bir şey aldım. Paragrafın ritmi ve Arı'nın bu şey 2025 özel paragraf kitabı, bunu aldım. Daha sonra 3, 4, 5 TYT, AYT Geometri birinci kitap. Onu aldım. İlk kitap şey üçgenle çokgenleri kapsıyor.
Ve 3, 4, 5'in TYT matematik soru bankasını aldım. Bunları aldım ve 3'ü ne kadar tuttu? 1020 tuttu 3'ü. Yani şu kolyeyi de çıkardım. Bakın ben bunu sürekli takıyorum. Daha doğrusu takmıyorum. Çantama atıyorum takacağım diye takıyorum. Kolye dolaşıyor. Çıkarırken bin türlü şey yapıyorum. Bu sefer bu zarar görüyor. Ha, bilmiyorum artık. Takmamam gerekiyor herhalde. Neyse işte şimdi birazcık çay içeceğim. Belki bir şeyler izlerim. Daha sonra şey yapacağız. Beraber ders çalışacağız. Ne çalışacağım? TYT matematik çalışmam lazım. Paragraf çalışacağım. Matematik ve bir de fizik çalışacağım. Öyle. Şimdilik o zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi rehber matematiğin sinüs ve kosinüs fonksiyonu videosunu izleyeceğim. Daha sonra da şey vardı, bir dakika. Onu izleyip matematik çalıştıktan sonra da fizikle Barış'tan bağıl hareket, bileşik hareket ve evet sadece o ikisini izleyip birazcık fizik çalışacağım galiba. Bilmiyorum. İlk iki kısmına bakabilirim direkt vektör konusuna. Ona daha karar vermedim. Bu arada hazır YouTube'a girmişken kendi reklamımı da yapayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bakın hala 20 aboneyim yani. Tek video attım, farkındayım. Ama benim atıp da gizliye aldığım videolar oldu. Yani lütfen beğendiyseniz abone olup videoma like atın. Şimdi ben matematikten 4 test çözdüm. TYT matematik, AYT matematik çalışacağım ve fizik çalışacağım sırada. Şimdi ben
Rehber matematiğin videosunu izledim. Şöyle bir saçımı düzelteyim. Birazcık not çıkardım. Biraz burada var ve biraz şurada not çıkardım. Fizik ve paragraf çözmeyeceğim bugün çünkü çok yordu beni hem dershane hem şey. Ki zaten bugün dershanede kütüphaneye kaldım ve soru çözümlerine kaldım. İşte orada bugün şey çözdüm ben. Biyoloji çözdüm. 48 soru olması lazım. Bir dakika. Kaç soru, neyden kaç soru çözdüm tabletimde yazıyordu. Şimdi şöyle. 48 soru biyoloji çözdüm ve 0 yanlışım çıktı. Fizikten 22 soru çözmüşüm, 2 yanlışım çıkmış. Gayet iyi yani başlangıç için. TYT Mat'tan 43 soru çözmüşüm. 3 boş, 2 yanlışım var. 8 doğrum var. Yani bence gayet iyi çıkmış. İki testi şimdi üstüne çözdüm matematik zaten. 12'den saysak 24, 67 soru sadece matematik. 48 soru biyoloji, 22 soru fizik. Şimdi bir iki test falan da matematik çözeceğim. Artık uyku akmaya başladı gözlerimden. O yüzden bu matematik testlerimi bitirip artık videoyu da sonlandıracağım. Şimdi şöyle, buradan sonrasını istesem de çözemiyorum. Kafam almıyor. Ve sanırım çözdüğüm bu ilk iki test, bir de kontrol ettim onları. Onlar şey yapmamış. Kaydetmemiş ama bir göstereyim. Ama kaydetmemiş. Yani şöyle. Test 1, 2 çözdüm. Bunun bu sayfasını çözdüm ve sonra uykulu olduğum için kafam basmıyor. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın. Kamera sallanıyor biliyorum ama elim titriyor.